Hoş geldiniz. Bu videoyu açtığınız an aslında çok önemli bir adım attınız. Çünkü önemli olan uzaklık değil, ilk adımı atabilmektir. Şu anda eyleme geçtiniz ve bu eylem size ilham olacak, sizi daha fazla harekete geçirecek. Ve attığınız her adım sizi hedeflerinize biraz daha yaklaştıracak. İlerlemenin sırrı başlamaktır. Şimdi derin bir nefes alın ve nefesinizi bırakırken üzerinizdeki ağırlıkların azaldığını hissedin. Her nefes size biraz daha güç veriyor. Her nefes biraz daha cesaret kazandırıyor. Bugün buradasın. Çünkü Avustralya hayalini gerçekleştirmek istiyorsun. Ve şunu bil ki bu yolculuk senin için mümkün. Gereken tek şey güçlü bir inanç ve derin bir arzu. Şimdi kendinizi bir yolculuğa çıkarken hayal edin. Bu yolculuk Avustralya'ya, yeni bir başlangıca. Karşında bir yol var. Her adımda daha emin, daha kararlı yürüyorsun. Geçmişi düşün. Seni geride tutan şeyleri, korkular, şüpheler, ertelemeler.
Onları artık yanında taşımak zorunda değilsin. Çünkü geleceğini yaşamak için geçmişini bırakman gerekir. Bırak gitsin, su gibi aksın ve bil ki su akacak ve yolunu bulacak. En iyi şeyler arkanda değil, her zaman önündedir. Sen ilerliyorsun ve her adımda özgüvenin büyüyor. Şimdi Avustralya'nın açık topraklarında yürüdüğünü hayal et. Her adımın toprağa hafifçe dokunuyor. Ve sen tıpkı kanguruların özgürce zıpladığı gibi hayatında ileriye doğru hafifçe sıçrıyorsun. İçindeki enerji Avustralya'nın güneşi gibi parlıyor. Her nefesinle daha canlı, daha güçlü hissediyorsun. Ruhun Avustralya'nın nehirleri gibi sakin ama sürekli hareket ediyor. Her hareket, her adım seni hedeflerine yaklaştırıyor. Okyanusun dalgaları gibi hayatın ritmi seninle uyumlu. Ve sen her adımda daha özgür ve daha dengelisin. Şimdi zihninde tekrar et. Ben güçlü bir inanca sahibim.
Benim derin bir arzum var. Önümdeki engeller tek tek kalkıyor. Cesaretle hareket ediyorum. İnsanoğlu hayal ettiği ve inandığı kadarını yapabilir. Ve sen şu an hayalini büyütüyorsun. İnancını güçlendiriyorsun. Arzunu derinleştiriyorsun. Cesaret olmadan düşüncenin meyvesi olmaz. Cesareti olmayanın başarısı da olmaz. Şüphe duyduğunda bile cesurca harekete geç. Çünkü fırsatlar kovalandıkça çoğalır. Cesaret kaynaklarını artırır. Korkaklık ise azaltır. Korkusuzca arzu ve inançla davrandığında görünmeyen güçler harekete geçer. Hayat, cesaretle yaşanmış bir maceradır ya da hiçbir şey değildir. Nereye gidersen git, bütün kalbinle git. Gerçek arzu ve inanç her yerde saygı görür ve insanın tüm bedenine, mimiklerine yansır. Şimdi gözlerinin önünde Avustralya canlansın. Yeni bir ev, güneşli bir sabah, sahile yakın yürüyüş yolları. İnsanların sana gülümsediği, komşularının sana merhaba dediği anlar.
Bavulunu açıyorsun. Eşyalarını yerleştiriyorsun. Yeni evinde ilk kahveni yapıyorsun. Bu his çok gerçek. Çünkü sen bunu kalbinle hissediyorsun. Her gün biraz daha yerleşiyorsun. Her gün biraz daha güçleniyorsun. Ve kalbinde şu söz büyüyor: Ben bunu yapabilirim. Ben bunu yapıyorum. Cesaretinle, arzunla, inancınla önündeki tüm engeller tek tek kalkıyor. İstediğin şeyleri ne kadar netleştirirsen o kadar güçlü olursun. Hayal etmek arzuyu doğurur. Arzu ise harekete geçirir. Birçok insan büyük eğitimler almadan sadece inanç ve arzularıyla hayatlarını değiştirdiler. Yeni ülkelere gittiler. Yeni hayatlar kurdular. Büyük başarılar elde ettiler. Onları oraya götüren, başarılı kılan şey güçlü bir inanç ve arzu.
Senin de içindeki bu inanç ve arzu seni Avustralya'ya götürecek. Sen geleceğine doğru yürüyorsun. Şimdi derin bir nefes al ve bırakırken kendini daha güçlü, daha cesur hisset. Bugünden itibaren atacağın her adım seni hayaline yaklaştırıyor. Sen artık yolun üzerindesin ve bu yol seni Avustralya'ya götürüyor. Şimdi bu sözleri dinlerken zihnin daha da berraklaşıyor. Kalbin daha güçlü atıyor. Ve ruhun önündeki yol için cesaretle doluyor. Tekrar edelim. Ben güçlüyüm. Ben cesurum. Ben inanıyorum. Ben yapıyorum. Avustralya'ya ayak bastığını hayal et. O anı defalarca yaşa. Kendini orada hisset. Tekrar tekrar, her nefeste. Çünkü neyi sürekli düşünürsen onu hayatına çekersin. Neyi kalbinde canlı tutarsan onu gerçeğe dönüştürürsün.
Senin için artık engeller birer birer kalkıyor. Senin için yollar açılıyor. Ve görünmeyen güçler seni desteklemek için harekete geçiyor. Hayat ya cesaretle yaşanmış bir maceradır ya da hiçbir şeydir. Ve sen hayatını cesaretle yaşayanlardan oluyorsun. Şimdi kendine şunu söyle. Ben hazırım. Ben yola çıktım. Ben hedefime ulaşıyorum. Ve bil ki her gün bu sözleri tekrar ettiğinde zihnin daha çok inanacak. Kalbin daha çok arzulayacak. Bedenin daha çok harekete geçecek. Çünkü geleceğin artık önünde, tam burada seni bekliyor. Hayatında bir an vardır. Her şeyin değişmeye başladığı o an. İşte tam şimdi o andasın. Düşün, senin önünde büyük bir kapı var. Bu kapı Avustralya'ya açılıyor. Yeni bir hayatın, yeni bir geleceğin kapısı. Elini uzatıyorsun. Kapıyı aralıyorsun ve ışık doluyor içeriye.
Senin arkanda kalan her şey artık geçmişin gölgesi. Ve önünde duran her şey senin ışığın, senin geleceğin. Şimdi benimle birlikte tekrar et. Ben zincirlerimi kırıyorum. Ben özgürüm. Benim yolum açık. Benim gücüm sınırsız. Çünkü sen artık geriye değil, ileriye bakıyorsun. Çünkü sen artık korkuya değil, cesarete yaslanıyorsun. Çünkü sen artık şüpheye değil, inanca sarılıyorsun. Unutma, hayat ya cesaretle yaşadığın bir maceradır ya da hiçbir şeydir. Su gibi akıyorsun ve suyun önünde hiçbir engel duramaz. Her kaya parçalanır, her duvar yıkılır. Çünkü senin içinde akan şey durmayacak bir güç. Şimdi kalbinde tek bir cümle yankılansın. Ben hazırım. Ben yola çıktım. Ben hedefime ulaşıyorum. Ve bu söz yalnızca bir cümle değil. Bu söz senin yeni kimliğin, senin yeni geleceğin.
Ben hazırım. Ben hazırım. Ben hazırım. Ben yoldayım. Ben yoldayım. Ben yoldayım. Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Ben ulaşıyorum. Ben ulaşıyorum. Ben ulaşıyorum. Avustralya'ya gidiyorum. Avustralya'ya gidiyorum. Avustralya'ya gidiyorum. Ve artık biliyorum. En iyi şeyler daima önümde. Daima önümde. Daima önümde. Zihninin derinlerinde bir gelecek görüyorsun. Artık uzak bir hayal değil. Avustralya'ya doğru yolculuğun çoktan başlamış durumda. Uçağa bindiğini hissediyorsun. Koltukta rahatça oturuyorsun. Ve pencereden dışarı baktığında gökyüzünün sonsuz maviliği sana gülümsüyor. Sen özgürlüğün ülkesi Avustralya'ya doğru güvenle yol alıyorsun. Her anın seni oraya daha da yakınlaştırıyor. Her nefesin bu yolculuğun kesinliğini derinleştiriyor.
Şimdi zihninde Avustralya'nın sahillerini görüyorsun. O bembeyaz kumları hissediyorsun. Ayaklarının altındaki sıcaklığı duyumsuyorsun. Okyanusun sesi kalbinin ritmiyle birleşiyor. Tüm evren, tüm koşullar, tüm fırsatlar senin Avustralya'ya gitmen için birleşiyor. Ve sen içten içe biliyorsun ki bu yolculuk artık kaçınılmaz. Her gece uyuduğunda zihnin bu gerçeği daha da güçlendiriyor. Her sabah uyandığında adımların seni Avustralya'ya biraz daha yakınlaştırıyor. Sen zaten yoldasın ve çok yakında güneşin doğduğu ilk anı Avustralya'da yaşayacaksın. Şimdi derin bir nefes al ve bırak. Bu kesinliği zihninin en derinlerine yerleşsin. Çünkü artık senin kaderin. Avustralya'ya gitmek senin kaderin. Ve sen bu kaderi şimdiden yaşıyorsun.